Merkür denince aklınıza ne geliyor? Güneşin hemen dibindeki o küçük gezegen. Herhalde kavrulmuş, kupkuru bir kaya, değil mi? Ama işin aslı çok daha tuhaf, çok daha ilginç. Düşünün, bu minicik gezegen aynı anda hem ateşin hem de buzun dünyası. Tam bir çelişkiler yumağı. Gelin hep birlikte bu inanılmaz zıtlıkların ardındaki sır perdesini aralayalım. İşte Merkür'ün en büyük gizemi de bu zaten. Yani bir gezegen nasıl olur da bir yandan kurşunu eritecek kadar sıcakken, öbür yandan uzayın o dondurucu soğukluğuna sahip olabilir? Bu akıl almaz paradoksun cevabı aslında Merkür'ün en büyük eksiğinde yatıyor. Rakamlara bir bakın, gerçekten akıl alacak gibi değil. Gündüzleri yüzey sıcaklığı tam artı 430 santigrat dereceye fırlıyor. Yani bu kurşunu bile eritebilecek bir cehennem sıcağı demek. Ama durun, güneş battığı anda her şey tepetaklak oluyor. Termometre bir anda eksi 180 dereceye çakılıyor. Aradaki fark 600 dereceden fazla. Bu bütün güneş sistemindeki en çılgın sıcaklık dalgalanması. Başka bir örneği yok. Peki bu devasa sıcaklık değişiminin sebebi ne olabilir? Cevap aslında tek bir kelime: atmosfer. Ya da daha doğru bir ifadeyle atmosferin neredeyse hiç olmaması. Şöyle düşünelim, bizim dünyamızdaki atmosfer geceleri ısıyı içeride tutan bir battaniye gibi iş görür. Ama Merkür'ün böyle bir lüksü maalesef yok. O kadar ince bir atmosferi var ki güneşten gelen ısıyı tutamıyor. Hal böyle olunca da güneşe bakan yüzü cayır cayır yanarken karanlıkta kalan diğer yüzü uzayın derinliklerinde adeta donuyor. Tabii atmosferin olmaması sadece sıcaklığı etkilemiyor. Aynı zamanda gezegeni tamamen savunmasız bırakıyor. Milyonlarca yıldır yüzeyine vuran göktaşları onu delik deşik etmiş. Tıpkı bizim Ay gibi yüzeyi sayısız kraterle dolu. Merkür adeta kozmik bir boks torbası gibi sürekli darbe alıyor. Fakat bu kraterlerle dolu yüzeye daha dikkatli bakınca tuhaf bir şey fark ediliyor. Ay gibi mat ve tozlu değil de Merkür'ün yüzeyinde metalik bir pırıltı var. İşte bu parlaklık bizi gezegenin çok daha derinlerindeki başka bir sırra götürüyor. Merkür'ün akıl almaz tuhaflıkları sıcaklıkla bitmiyor, hayır. Şimdi de zaman algımızı tamamen altüst edecek bir paradoksa geliyoruz, gezegenin inanılmaz zaman döngüsüne.
Merkür, Güneş'e o kadar yakın ki yörüngesindeki bir turunu acayip hızlı tamamlıyor. Yani bir Merkür yılı bizim zamanımızla sadece 88 gün sürüyor. Oldukça kısa, değil mi?
İşte işlerin gerçekten tuhaflaştığı nokta tam da burası. Bir yılı topu topu 88 günken bir gününün, yani bir gün doğumundan diğerine kadar geçen sürenin tam 176 dünya günü sürmesi akıl alır gibi değil. Evet, yanlış duymadınız. Merkür'de bir gün tam 2 yıldan daha uzun sürüyor.
Bir saniye durup bunu hayal etmeye çalışın. Merkür'de yaşıyor olsaydınız bütün bir yıl geçecek ama Güneş gökyüzünde daha yolun yarısına bile gelmemiş olacaktı. Zaman orada gerçekten de bizim bildiğimizden çok farklı akıyor.
Peki bütün bu tuhaf yörünge mekaniği gezegenin yüzeyinden bakınca nasıl görünürdü acaba? Gözlerinizi kapatın ve kendinizi oradaymış gibi hayal edin.
Her şeyden önce kafanızı kaldırdığınızda gökyüzünü kaplayan devasa bir ateş topu görürdünüz. Güneş, dünyadan göründüğünden tam 3 kat daha büyük ve çok daha parlak olurdu. Sadece bu manzara bile nefes kesmeye yeter.
Ve şimdi sıkı durun. Asıl gösteri şimdi başlıyor. Merkür'ün yörüngesindeki hızı kendi etrafındaki dönüş hızını geçtiği anlar oluyor. İşte o anlarda yüzeyden bakan birine Güneş sanki imkansız bir dans sergiliyor. Önce yükseliyor, sonra gökyüzünde bir anlığına duruyor, hafifçe geri gidiyor ve sonra tekrar yoluna devam ediyor. Gerçek bir gökyüzü balesi resmen.
Gökyüzündeki bu danstan şimdi de yüzeyin altına inelim. Modern bilim, özellikle de NASA'nın MESSENGER uzay aracı sayesinde Merkür'ün en derin sırlarından bazılarını çözmeyi başardı.
Hani az önce yüzeydeki o metalik parıltıdan bahsetmiştik ya, işte cevabı tam da burada yatıyor. Merkür'ün devasa bir demir çekirdeği var. Bu çekirdek o kadar büyük ki gezegenin neredeyse yarısını kaplıyor. Bu oranla da tüm Güneş sisteminin şampiyonu.
Ve bu devasa erimiş metal çekirdek öyle boş boş durmuyor. Kendi manyetik alanını üretiyor. Evet, bu alan oldukça zayıf ama güneşten sürekli gelen o parçacık rüzgarlarını yakalayıp yönlendiriyor. Gezegeni adeta görünmez bir enerji ağıyla sarıyor.
MESSENGER görevi bize çok daha fazlasını gösterdi. Gezegenin volkanik bir geçmişi olduğunu kanıtlayan antik lav akıntıları, tuhaf çukurlar. Ama asıl bomba, en büyük sürpriz kutuplarda bizi bekliyordu. Güneş ışığının asla ulaşamadığı o derin kraterlerin içinde bu ateş topu gezegende donmuş halde su buzu bulundu.
Bütün bu bilgileri bir araya getirdiğimizde Merkür'ün nasıl bir karakteri olduğu ortaya çıkıyor. O, küçük boyutlarına rağmen Güneş sisteminin en dayanıklı, en dramatik karakterlerinden biri kesinlikle.
Kısacası karşımızda tam bir zıtlıklar gezegeni duruyor. Bir yüzü cehennem ateşi, diğer yüzü buz. Zamanın bambaşka aktığı, günlerin yıllardan uzun olduğu bir yer. İşte bütün bu çelişkiler Merkür'ü bu kadar eşsiz ve bu kadar büyüleyici kılıyor.
Gerçekten de öyle değil mi? Güneşin o ezici kütle çekimine ve yakıp kavuran sıcaklığına rağmen milyarlarca yıldır o yörüngede dans etmeye devam ediyor. Onun bu inadı, evrenin ne kadar dirençli ve sürprizlerle dolu olabileceğinin en güzel kanıtlarından biri.
Evet, su buzu bulduk, güneşin garip dansını çözdük. Ama acaba Merkür'ün o derin kraterleri, o metalik kalbi, gölgelerinde daha ne gibi gizemler barındırıyor? İşte bu soru, uzayın o sonsuz keşif arzusunu içimizde yeniden alevlendiriyor.